Sayın ve saygıdeğer muhteşem değerli Romalılar, yine bir World of Tanks videosundasınız ve bu video özel bir konukla başlıyor. Özel konukla da devam etmesini ümit ediyoruz ama bakalım nasip, hayırlısı diyoruz. O da nedir, kimdir? İşte burada. Çekoslovakya'nın ilk ağır tankı oyundaki yedinci seviye Skoda T kırk beş ile bu videoda mücadele ediyoruz. Bu tankı Sıralamalı Savaşlar etkinliğinde ilk kez sahneye sürdüler. Ben de oradan aldım. Premium bir tanktır kendileri. Seviyesinin krallarından biri olması muhtemel bir arkadaş. Çünkü zırh konusunda enteresan işler başarabiliyor rakip oyunculara karşı. Ben T yirmi dokuzu biraz daha ileride görüyorum tabii bu tanka göre ama onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı diyerek bu tankla da çok güzel işler yapılabildiğini söyleyebilir ve tavsiye edebilirim. Bu tankın diğer özelliklerine gelecek olursak isabetli sayılabilecek topunun yedi dereceye kadar eğilebildiğini hatırlıyorum. Ya yedi ya yedi buçuk dereceydi. Bu da gayet iyi bir değer bu arada. Tek sıkıntısı bu tankın topunun alfa hasarının iki yüz yirmide kalması. Şöyle iki yüz altmış gibi biraz daha rekabetçi bir seviyede olsa bu yedinci seviyede kral olabilecek bir arkadaş. Ee, ve bunun yanında tabii D P M de düşük tabii şu anki haliyle. Hem az vuruyor hem de uzun sürüyor yüklemesi. Ama olsun. sekizinci seviye Centurion'a benzettim aslında topunu. Onun gerçi iki yüz kırk vuruyordu ama o da altı saniye, altı altı buçuk saniye civarlarında yüklüyor. Bu ama biraz işte yani iki yüz altmış, iki yüz seksen, iki yüz seksen vursa ama löve misin kardeşim dedirtir değil mi bir süre sonra? Löve çok az vuruyor ya. Löve'nin durumu ayrı bir sıkıntı da. Çok hoş bir tank. Oynaması da kolay. Yani ben ikinci maçımda bununla master aldım. Çok rahat adapte olabiliyorsunuz. Klasik ağır tank gibi oynuyorsun bu tankla. Gayet bakın sektiriyor işte atışları. Karşımızdaki atan bir avcıydı. altıncı seviyede olsa bir avcıydı. Gelemedi. Ah. Laklı bir atış oldu benim için. Ha, sen orada mısın yavrum? Hoş geldin. Delebildin yani. Bravo. Büyük başarı. Nereden deldin bakayım? Tabii alt seviye arkadaşlarımızın klasik hamleleridir bunlar. Ya da yeni başlayan arkadaşlarımızın öleceğini bile bile orada beklemeye devam ediyordu. Bir tane hasar atabilir miyim diye kendisini riske attı. Tabii bir de benim gibi böyle cinsler vardır. Canına bakmaz, gücüne bakmaz. Sürekli hücum yapar. Takım arkadaşlarından doğru düzgün destek almaz. Ama ben de oyunu böyle seviyorum. Ne yapayım? Benim de olayım bu. Ve Arti'den atış yedim. İkincisinden de atış yedim. Maalesef. Bunun ölmesi lazım. Güzel. Bir daha atış yemeyelim diye. Kardeşimizi biraz daha vurursanız. Açıkta adam. O kadar.
Atış da yaptın sen ama. Aa, sen çok hızlı yüklüyormuşsun ya. Ha? yedinci seviyesin bir de benim dostum. Seni hiç sevmedim. Bu kadar hızlı yükleme bir daha. Alçak. Burada video çekiyoruz. İnsanlara niye bizi rezil et? Bak bir de şu topun burada olması. Değil mi? Alçak ya. Alçak. Şu an spot yemiyor olmam lazım. Yani oyunda olabilecek tüm çalıları önüme aldım şu anda. Ama takım arkadaşlarım da önümde maalesef. İnsanın böyle takım arkadaşı olacağına düşman olsun daha iyi. En azından attığım atışı rakibe girmiş olurdu. Neyse efendim, bu maçı kazandık. Biraz üzerinde R N G var bu aralar ama iyi ya. Yine dört kill, bin iki yüz hasar. Fena değil. İdare ettik. Biraz daha hasar verebilir miydik? Verebilirdik ama hiç kendimi yorasım yok. Güzel tank ya. İşte bakın sektiriyor yani. Şu an bin yüz sektirme yapmışız. Yani yedinci seviye bir tanka göre T yirmi dokuz dediğim gibi ayrı bir yere koyuyorum. Çünkü onun tareti gerçekten tam bir canavar. T otuz dört gibi bir arkadaş o. Onun ön zırhı mesela bununki kadar sürpriz değil. Bunda açılı bir ön zırhta olduğundan bu sektirebiliyor aynı zamanda ön zırhından da. Ee, T yirmi bu arada vurulabilme ihtimali var mı diye bakayım dedim de. Ee, ama T yirmi dokuz da bir şekilde gövdesini sakladığı anda dümdüz ediyor maçı. Öyle bir arkadaş. Gerçi ben baktığımda wot Forum'da bizim e, oyuncuların neler diyorlar, neler yapıyorlar diye yabancı YouTuber'lar da çok fazla video yapmış bununla ilgili. Onlara da baktım. Çok fazla önermiyorlar aslında bu tankı. Gerçi tahvilim varsa git Alman tankını al değil mi? dokuz seviye. Ama o tankı alabilecek tahvilin yoksa bunu alabilirsin yani. Gayet iyi bir tank. Gerçi şu an satışlar da bitti herhalde. Değil mi? Bir saniye. Tamam kardeşim, sırayla onu verdim, bunu verdin. Çelik avcısı değil. Çelik avcısına bu sene hiç girmedim. Girmek de istemiyorum. Önceki senelerde zorunluluk diye giriyordu. Gerçi güzel de oluyordu ama zorunluluktan zevk almaya bakıyorduk işte oynarken. Bu e, sezon sona erdi diyor. Benim şu an kredim olsa, tahvilim olsa bunu alabilir miydim ya? Ondan emin değilim. Şimdi onuncu yıl etkinlikleri kapsamında hediye dağıtacaklar. Tahvil falan ne varsa dağıtıyorlar. Benim de iki bin tahvil mi ne geliyordu? Acaba dedim alabilir miydim? Çünkü on yedi bin civarında tahvilim varken ben bunu aldım.
Ve iki bin tahvil hediye gelse onu on dokuz bin küsürlerine getirmiş olacak değil mi? Ben onu her türlü yirmi bin yapardım ya. O tankı alırdım yani. Bunu almazdım. Ama bu tankın da videosunu göremezdik herhalde. Neyse o dokuz seviyeyi bir şekilde bir yerlerden alırız. Gerçi bu da muhtemelen bir şekilde dağıtılır. Ee, wot sever Wargaming böyle etkinliktir, maratondur. Gerçi maratonda sekiz seviye belki Çekoslovak gelebilir. Hattın gelmesiyle birlikte ağır hattının. Bakalım neyse. Güzel at olacak ama ya işte. Hafif. En sevdiğim hafif. Taret zırhı var. Hatta o sekiz seviye pireydi galiba. Resmen Conqueror zırhı. Taret zırhı. Şurada önünde onun da şey var. Boşluklu zırhı var. dokuz seviye maça düşmüşüz bu arada. Onun da boşluklu zırhı var ve yapısı, yani tipi ona çok benziyor. Ve şarjörlü. Aman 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 aman. Şarjörlü ağır tanka hayır demeyiz. İtalyan'a henüz bakmadım ama onuncu seviye ağırlara oraya geçmedik. Geçeriz falan dedik de sonra baktım çok maliyetli olacak. <laughs> Vazgeçtim. İtalyan ağacı. İndirim geldiğinde genelde geçiş yapıyorum. Mesela bu aralar grill var. Grill'e geçilebilir aslında. Ama oyunu o kadar oynayasım da yok şu aralar. O yüzden özellikle sıralamalı savaşlarla oynadığın anda oyundan soğuyorsun. O dönem oyun oynadığında da oyundan soğuyorsun. Biraz bende soğuma oldu. Sıkıldım yani. Çünkü on beşe sıfır biten maçlar falan derken insanın canı sıkılıyor. Abi ne kadar ince bir atış görüyor musun? Öyle öyle dediğim gibi. Bakalım. Yani grill'in üstüne çok fazla düşmek istemiyorum. Ha, şu an iki yüz altmış sekiz dört gelirse indirim ağacın tepesi, ona hemen yoğunlaşırım. O ayrı konu da. Diğerleri şu an çok cezbetmiyor beni avcılardan. yüz on E üç biraz zırhından dolayı çok etkileyici. Önden neredeyse atış yemiyor adam. Şuna bir tane güzel. Helal olsun. Helal olsun abicim. Helal olsun. Oo, sen çok yanlış yerde kalmışsın. Ben binanın arkasında san. Of, bir de yaktık tankı. Abi yok böyle bir şey ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Ben adamı binanın arkasında zannettim. Haritadan bakmadım nerede olduğuna. Buradan sadece baktım. Güzel. Ve görüyorsunuz. Böyle bir tank. Tam bir tank kendisi. Tavsiye edilir. Özellikle ağacın da geleceği şu dönemler. Gerçi nereden işte bilmiyorum. Bir daha alınabilecek mi bu? Yani sıralamalı savaşlara koydukları ödülleri genelde öyle kolay kolay bir yerlerde satmıyorlar ama satarlarsa zaten o Alman'ı almaya çalışacağım ben dokuz seviye orta. Benim dokuz seviye orta tankım yok. <laughs> Beni çok üzüyor maalesef.
dokuz seviye maçlara hep ağır tanklarla giriyoruz maalesef. Ama E yetmiş beş gibi bir canavarın varsa da girersin kardeşim. Başlarım orta tanka ya. E yetmiş beş olur. Conqueror olur. Başka kim olur? Faz olur. Faz bir. Bak Faz bir Battle Pass'te satın alınabilir durumda. Alamamış arkadaşlarımıza şiddetle tavsiye ederim. Çarpı iki bundan sonra. Muhteşem bir tank. Zaten videosunu da yapmıştık. Fakir. Fakir çifteyni diye. Aynen öyle kardeşim. O bir fakir çifteyni. Tavsiye ederim yani. Bir nevi canavar. İşte. Bu, bu Rask'ın oradan çıkması kötü oldu ya. Aa. Palet atabilir miyim acaba dedim de. Maalesef. Ne demek palet? Ne demek palet? Sen önce düzgün vur. Önce vurabil. Ondan sonra paleti düşün diyor oyun. Doğru söylüyor. Abi ne cap yani, rica edeceğim. Burada nasıl cap yapacağız ya? Adamlar burayı domine etmiş. Onu yazan burada oynayan adam mı? T yirmi dokuz. Ulan inanılmaz bir şey ya. Harbi kafa buluyorlar ha. İşte oyuncuları da böyle troll. Lan bütün bütün sülale burada. Lan ne yapıyorsunuz burada? İnanılır gibi değil ya. Lan oradan korkuyorsan buraya gel o zaman. Al, adam orada da değilmiş zaten. Ulan bir tane T kırk dörtten mi korkuyordunuz orada? İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Şimdi bak hareketlenmeye başladılar. Aa dediler, doğru. Geç algılıyorlar biraz. Olabilir tabii. Yeni başlayan oyuncu diyeceğim değil. Zannetmiyorum. Tahville alınabilen tank var adamın elinde. O tahvili kasmak kolay değil. T yirmi dokuzu alacak kadar bilgiye sahip olmak da önemli. Tabii Amerika fanatiği değilse. T yirmi dokuz çok güzel bir tanktır çünkü. Bak adam deliyor. Altına attı, deliyor. Lan nelerle uğraşıyoruz ya. Basın artık. Basın da şurası açılsın bir düzgünce. Eh be kardeşim ya. Neler yaşıyoruz burada ya. Arkada adam öldü lan. <laughs> Herif güzel oynuyor. Bravo. T kırk dört. Belli zaten. Her yerden belli yani. Adam tek başına tuttu attı. Bizim bütün takım arkada yatıyor. Sağ olsunlar. Ve o T kırk dördün spotu düştü. Hala onu almaya gelen yok. Şimdi çıksam vuracak adam belli yani. Adam adam bir şey biliyor. İkisi de ayrı sıkıntı. Şu ha M dördü biraz geri çeksinler de ben şuna sıkayım.
Ah, tareti de yamulttuk. Hadi hayırlı işler. Somoa şuna vursak ya Somoa. Somoa bu daha tehlikeli. Lan Natış nereye gitti? <laughs> Duyuyor bak, görüyorsun değil mi? Oyun da duyar, oyuncular da duyar beni. Ben söylerim, onlar yapar. Bunlar hepsi benim vasalım. Şuna bir palet atabilsek diyordum ama. Abi inanılmaz ya. Atmak istemedim, palet attım ya. Zaten palet yemiş diyecektim de. Eh be kardeşim ya. Nasıl becerdik oraya sıkabilmeyi yani inanamıyorum. İnanamıyorum. Buna inanabiliyor musun Sevinç diyor. Doğru diyor. Ben şu an inanamadım. Sevinci bilmem ama. Gerçekten. Ölçtük, biçtik. Bir de nişan aldık. Yani almasak acaba ne olacaktı? Gerçi almayınca vuruyorsun. Bu oyunun özelliği de bu. İsabetli tanklarda ona da gerçi tam açıklama getiremiyorsun. Rus tankı ayrı bir çile mesela. İsabetsiz top. İsa nişan almadan atıyorsun, giriyor atış. Saçma sapan. Buna isabetli top diyorsun. Nişan alıyorsun üstüne bir de e, o da girmiyor. Başka yerlere gidiyor. Bazı atışlar girdi mesela. Güzel atışlar oldu. Yani tuhaf bir durum. Efendim böyle bir tank. Yine bu tankla ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Dediğim gibi enteresan bir zırhı var. Sektirebiliyor. sekiz seviyelere bile kafa tutabiliyor. dokuz seviyeler biraz daha sıkıntı ama tareti falan şöyle klasik ağır tank gibi çıkayım oynayayım işini yapabiliyor yani. Alfa hasarı çok düşük kalıyor maalesef. Alfa hasarı biraz daha yüksek kalsaydı şurada iki yüz altmış işte üç yüze yakın bir şey. O zaman da löve olacak bir nevi. Ama güzel olurdu bence. Daha bir güzel olurdu. Al premium tank deyip adam bufflamıyor, yüklemiyor yani. Böyle de engeller koyuyor. Tankı zayıflatıyor bir şekilde. Şimdi bu videodaki bir diğer konuğumuz oyunda oyunculara yeni başladıklarında... Ulan tankı niye göstermiyorsun? Yeni başlayan oyunculara önerilen ilk tank I S yedi tankı. Gerçi son dönemde bir sürü tank çıktığı için oyuncular artık bu tarz önerilerden çek, yani kaçınıyor biraz daha tecrübeli oyuncular. Ama ben, ben yine de bu tankın herkese önerilmesini destekliyorum. Gerçekten türünün tek örneği gibi bir tank bu. Obje iki yüz yetmiş yedi geldi buna yakın tank olarak ama bir, bu, bunun gibi değil yani. Bunun eşi benzeri yok. Bu bir tam ofansif tanktır. Saldırı tankıdır. Hücum tankıdır. Tam hattı yarmaya yönelik bir tanktır. Çevik de bir tanktır. Orta gibi ağır gibi oynar. Her türlü iş yapar. Şu zırh yapısı sayesinde bakın karşınıza böyle geldiği anda bu adam hızlı bir şekilde geliyorken şuralara bir yerlere sokacaksın anca. Şuralardan da yemiyordu galiba. Tareti de sapasağlam ama buralardan bir yerden belki girebilir mermi ama şurası zayıf noktası olarak kalabiliyor. Bir de burası. Ama hızlı hareket eden bir I S yedi biraz daha hareket ederse, şöyle döne döne giderse kolay kolay atış yemiyor.
Böyle bir tank. Yan zırhı da mesela çok enteresan bir şekilde troll olduğu için atış yemiyor, sektirebiliyor. Tam bir canavar ve bu yeni oyuncuların yapabileceği tüm hataları kaldırabilen cinste bir tank. O yüzden öneriliyor. Ben de tavsiye ediyorum. Ben zamanında almadım tabii. <laughs> I S dörde gittim ben. I S dört daha zırhlı görünüyordu. Dedim ki zırhlıysa tamam, bizim işimizi daha iyi görür ama bu I S yedi aslına bakılırsa tam bir yeni oyuncu tankı. Çünkü yeni oyuncu fırladığı gibi, oyuna fırladığı gibi hemen diyor ki gireyim de şöyle bir ağzını yüzünü kırayım ortalığın vesaire. Ee, ve bir süre sonra işte onuncu seviye tankı geldiğinde de öyle bir tankla oynamak istiyor. Ama işte hatalı seçim yapmanın bedeli de oyundan sıkılmanıza neden olabilir. Bu I S yedi net bir şekilde tavsiyedir. Tam bir hücum tankıdır. Bu tarzda bir oyun isteğinizi fazlasıyla karşılayabilmektedir. Ve onuncu seviye maçtayız. Maalesef iki tane topçu var. Bir sürü ağır tank var. Şimdi Super Conqueror denilen tank, biz aşağıda başladık. Tamam. Super Conk denilen tank orta hattına gitse yüz on E beş gider mi? Ya oyuncu istatistiklerini de görmüyorsun gerçi. Görsen de bazen belli olmuyor da. Ben garanti olsun diye gitsem mi gitmesem mi bilemedim. Bir sürü orta tank var. Abi oyunculara da güvenemiyorsun ki şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu des gidiyor. Tamam, ben orta hattına gidiyorum ya, boşver. Şurayı zorlayacaktım aslında. Buraya gelip şuradaki arkadaşlara çalışmak isteyecektim ama iki tane artı var ya, çok can yakacak. İki tane artı. Boşu boşuna kendimi strese sokmak istemiyorum. Orta hattını yarıp gitmeyi düşünüyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? Görüyorsunuz bakın, bir ağır tanka göre gayet hızlı uçuyor gidiyor tank. Bence çok hoş bir tasarımı da var. Bu gördüğünüz kamuflaj zaten şeyden, neydi bu? Kutulardan geldi değil mi? Abi yapmayın bunu ama işte ya. Yapmayın bunu, yapmayın. E B R çok büyük bir hata bence. Yani bir tane şunu atış yapacağım diye. Orada kalsam bizi karşıya geçirmeyecektim belki. Gerçi artıya ama o vuruşu yapmasına yine gerek yok. Olduğu yerde kalsaydı spot yemeyecekti. Kendi takımı yerleşebilirdi. Biz hücuma çıkamazdık. Tamamen buradaki hattımız çökecekti. Gibi gibi durumlar. Konk da aşağı gitmiş. İnanılmaz ya. Bak işte spotu yedik, gördün mü? Yani ne yapayım artık? Geri adım atmak istemedim. Buraya biri geçse biraz arkada çalışma yapabiliyor. yüz on E beş buraya gelmiş. Tamam. O zaten buraya gelmesi ihtimali olan tanklardan biriydi ve tahminimizde çok güzel. Agresif gidiyor bir de. En sevdiğim yüz on E beş. Ne güzel hücum yapıyor. Şimdi bu I S yedinin en önemli özelliklerinden birini kullanmaya çalışacağız. O da ok gibi olan burnu. Ok gibi olan burnu sayesinde bu arkadaş Çok rahat atış sektirebiliyor ama işte klasik Rus topu maalesef Rus topu isabet etmiyor. Geri kaçıyor. Ah be yavrum, ne güzel gelmiştin halbuki ya. Biri mi çağırdı seni? Gel gel gel, bunlar sıkıntı yaratacak sana diye. Tüh. En sevdiğim yüz on E beşti yani bu arkadaş. Abi ama olmaz ki ya. Bakın şu burnundan atış yemiyor kolay kolay. Ama altına sıkarlarsa delerler tabii, o ayrı konu. Onu göstermemek lazım elden geldiğince. İşte klasik Rus tanklarının en büyük sıkıntısı isabetsiz top. Burada delmeyi başardı artık bir zahmet. Bu kadar kötü atıştan sonra bir tanesi girsin değil mi? Şimdi bu kırk sekiz Patton buradan çekilmediğine göre Arti sürekli buraya nişan alıyor ve diyor ki bunları bana göstermeye devam et, ben sana destek vereceğim komrat. Obje iki yüz altmış bir söylüyor bunu. Ha, geri kaçtığına göre yok abi diyor. Senden gelecek destek bir yerden gelir diyor elbet. <laughs> Bakın delememeye devam ediyorlar. Atış palette kaldı. Bu dediğim gibi I S yedinin en önemli silahı. Bu ağaçta aslında böyle bir yetenek var. Sadece I S yedide değil. Ama diğerleri bu işi yapamıyor aslında. Yani bu şu gördüğünüz burun Obje'de de var. I S üçte de var. Obje iki yüz elli yedi ve I S üç. Obje iki yüz elli yedi daha çok böyle troll bir şekilde çıkmayı iyi yapıyor. Onun zırhı tam bir troll zaten, yan zırhı. Böyle çıkacaksın abi o tankla oynarken böyle <laughs> oynayacaksın. Ve sektiriyor da. Ee, I S üç ise çok zayıf bir ön zırha var. Bu, yani bu şekilde çıktığında delik deşik ediyorlar seni zaten. Onunla da daha çok şu yan zırhı kullanmak lazım veya tay, şey ters side scrape yapmak lazım. Ama bu I S yedi şu burun çıkarma işini çok iyi yapıyor. Bununla böyle oynamak gerekiyor elden geldiğince. Saygıdeğer I S yedi. Ben şimdi gideyim diyeceğim ama bizim orta tankların hiçbir yani ne yapmak istediğini anlam ve önemini anlayamadığımdan maalesef gidemiyorum. T V P'ye mi basacaklar? Bir tane iki yüz altmış sekiz varmış. Leopard varmış buralarda. At çok yalnız kaldı. Bu arkadaş oyundan mı düştü? Ha, oynuyor şu an. Tamam, T V P de gitti. Maç bizim görünüyor şu anda. Yani altı bin civarı bir can farkı var. altı üç skor. Ben oraya giderim ama bana destek lazım. Bana destek lazım. Ben oraya giderim. Hem de uça uça giderim ama destek gelmezse benim ağzım yüzümü kırarlar orada. Tüh, girmedi atış. İsabet etmedi ki girsin. Ben oraya giderim abi. Ama yeter ki bana destek verin.
Bakayım şunu. Ya dur bir abi sen de ya. Hemen yok yeterince bilgi paylaştım bilmem ne. Basıyorum abi şu an. I S yedinin bir diğer numarası agresif hücum. Hadi bakalım hayırlısı. İki tane avcı. En büyük korkumuz. iki yüz altmış sekiz ve Leopard'dan bahsediyorum. Sektirebilirsek çok daha güzel olacak. Ama burada artık maç koptuğu için basılması lazım. Bir şekilde. Ana kadar bir atış yemedik. iki yüz altmış sekizi gördüm. Sıktım ve tabii ki isabet etmedi. iki yüz altmış sekizin atışı delmeyi başardı. Çok güzel ama durmadan devam edeceğiz. Şimdi ben ölümsüz pozisyonuma geçtim. Bu saatten sonra patlayıcı atmaları gerekecek veya Progetto gibi oradan vurmaları gerekecek. Onun dışında ben burada ölümsüzüm. Bunu da burada avlarım. O kadar hasar yememin faydası da bu oluyor işte. Buraya kadar geldikten sonra patlayıcı atmaktan başka bir çaresi kalmıyor bu arkadaşın. Kaç vurdu? dört yüz doksan altı. Güzel. Leopard acaba dedim üzerime mi gelecek? Hayır diyor kardeşim. Ben seninle uğraşmak istemiyorum diyor şu anda. Kendi bilir. iki yüz altmış sekiz acaba dedi. Acaba dedi, inanılmaz bir şans. Ve deldi. Yapacak bir şey yok. Ya ön zırhını göstersem de delinecektim orada. Yemyeşilken tabii ki klasik Rus tanklarının delememe problemi burada yine karşımıza çıkmıştır. Hayırlı olsun diyoruz. Şimdi o buna niye bakmadım ben? Tabii ki tekte almaz onu maalesef. Maalesef ki almaz. Mermi kalmadı bu arada. Ben şimdi şunların üzerine çullanayım diyeceğim ama bana vakit kalmayacak galiba. Canım çok az olduğu için atlamadım öbür taraftan. Ama altmış T P S hepsi uçtu geldi. Şimdi gördünüz bakın, canım fazla olduğu için sorun yaşamadım. Nerede sorun yaşamadım? O da Leopard ve iki yüz altmış sekiz sahnesinde. Bakın arka arkaya atışlar yedim ya şurada Leopard ve iki yüz altmış sekizden. Şimdi benim canım fazla olmasaydı ki ben o hücumu yaptım. Canım fazla olmasaydı ve bunu yapsaydım ölmüştüm. Net. İşte takım arkadaşlarımıza bu yüzden çok fazla güvenmememiz gerekiyor. Yani adam diyor ki sonuna kadar kardeşim arkandayım, yürü be kardeşim diye gazlıyor seni. Ama bir bakıyorsun atlıyorsun öne, yanında adam kalmamış, insan kalmamış, alçaklar. Ve ondan sonra hayatı sorguluyorsun tabii ki. Bu tip durumlarda elden geldiğince tedbirli oynamak daha yararlıdır. İki tane arkadaşına atış yaptıracağım diye kendini riske atmaman daha faydalıdır. Ve bu da böyle bir mücadele olarak kayıtlara geçmiştir. Farklı videolarda yine devam edeceğiz. Hoşça kalın. I S yedi.